Yılmaz Bey, bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sefalar getirdiniz. Biliyorsunuz biz Türkler öncelikle göçebe milletiz. Bu yüzden yani bizim kanımızda var seyahat etmek, hep bir yerlere gitmek, turizm yapmak, hep dünyayı seyran etmek. Bu yüzden bizim milletimiz, bizim ülkemiz dünyada turizm bölgesi olarak artık tamamen kabul edildi. Ve bu turizm sektörü ülkemizin yani iktisatının önemli bir sektörüne dönüştü. Şimdi öncelikle bugün biz bu turizm sektörü hakkında konuşacağız. Ama bu konumuza gelmeden önce yani seyirciler sizi daha iyi tanısın adına kendiniz hakkında bahsetseniz, neden turizm mesleğini seçtiniz?
Memnuniyetle. İsmim Yılmaz Şaşmaz. Aslen Kütahya Tavşanlılıyım. İngilizce işletme mezunuyum. Kütahyalı olmam hasebiyle Evliya Çelebi'nin memleketi biliyorsunuz. Evliya Çelebi gerçek bir seyyahtır kendisi. Kütahyalı olmam hasebiyle belki de turizme olan ilgimiz oradan geliyor. Bunun haricinde ülkeye katma değer sağlayan, döviz getiren bir sektör olmasından dolayı turizme olan ilgim hep vardı. Üniversitenin akabinde de kendi şirketimizi kurduk. Çok şükür seyahat acentası sahibiyim.
Maşallah. Biliyorsunuz pandemi dönemini geçirdik.
Evet.
Yani tüm dünya, sadece bizim ülkemiz değil. Bu pandemi dolayısıyla iktisatın tüm sektörleri baya bir zarar gördüler. Turizm sektörü pandemi döneminde nasıl etkilendi?
Pandemi sonrası birçok sektör elbette çok olumsuz etkilendi. İnsanların, tüketicilerin tüketim alışkanlıkları ciddi manada değişti. Birçok sektörde bu tüketicilerin yeni alışkanlıklarına ayak uydurması gerekiyordu. Birçok sektör başka bir noktaya evrildi. Hizmet verme noktasında, müşterilerine cevap verme noktasında. Fakat turizm sektörü özelinde konuşmamız gerekirse turizm pandemiden en çok etkilenen sektör oldu. Tamamen durma noktasına geldi. Turizmin çeşitleri vardır bilirsiniz. Kongre turizmi, deniz turizmi, bunlardan iki tanesi. Örneğin deniz turizmi üzerinden ilerlersek sahil otelleri sezon boyunca kapalı kaldı. Hatta 2 sezon, 3 sezon üst üste kapalı olan oteller oldu. Bunun haricinde kongre turizmini konuşalım. Kongre turizmi, fuarlar tamamen bitti. Sanal fuarlara dönüştü.
Yani bu durumda insanların turizm seyahat etmesi, turizm seyahat acentalarının cevap vermesi oldukça zor hale geldi. Fakat Türkiye sağlık turizminde yapmış olduğu atılımlar sayesinde, yapmış olduğu yatırımlar sayesinde pandemi sonrasında daha hızlı toparlandı. Yani sağlık turizmi buna öncülük etti. Nasıl öncülük etti? Pandemi döneminde dahi birçok sağlık turizmi yapan seyahat acentası yurt dışından çeşitli hastaları getirdi. Burada tedavileri planlandı, tedavileri yapıldı. Bununla beraber yavaş yavaş pandeminin etkilerinin azalmasıyla birlikte ülkemizin kültür turizminde çok ciddi kaynakları var biliyorsunuz. Kültür turizminde olan kaynaklarımız, coğrafi konumumuz, sahiller konusunda çok iddialı bir destinasyon olmamız pandemiden sonra hızlı toparlanmamızı sağlayan noktalar oldu.
Pandemi döneminde sağlık turizmi mi daha öyle öne çıktı mı?
Evet, zaten uzun süredir pandemiden hariç sağlık turizmine ciddi yatırımlar yapılıyor. Sağlık turizmi yapan acentalara ciddi teşvikler var. Hastanelere bu noktada ciddi teşvikler var. Dolayısıyla pandemi de bunda pozitif indikatör oldu elbette.
Kongre turizmi ne demek?
Kongre turizmi şu demek, fuarlar kongre turizmine dahildir. Örneğin mobilya fuarı, örneğin turizm fuarı, örneğin herhangi bir ayakkabı, hazır giyim veya yani ev ürünleri, ev dışı tüketim fuarları, bunların tamamı kongre turizmine girer. Kongre turizmine yurt içinden ve yurt dışından katılımcıların olması, bunların uçak biletlerinin düzenlenmesi, Türkiye'ye gelmeleri, Türkiye'de konaklamaları hepsi kongre turizmi kapsamında değerlendirilebilir elbette.
Şimdi biz şu an biraz yani turizmin birkaç çeşitleri var, paydaşları var.
Hı hı.
Biraz onun hakkında bir detaylı konuşsak.
Elbette turizm, deniz turizmi, kültür turizmi, inanç turizmi ve sağlık turizmi olarak çeşitlendirilebilir.
Deniz turizmi, başlayalım.
Deniz turizmi, Marmaris, Antalya, Bodrum, dünyanın en iyi plajları bizde, en iyi sahilleri bizde. Bunların hakkını verebiliyor muyuz? Belki de tam anlamıyla hakkını veremiyoruz. Ama sahil turizmi konusunda, deniz turizmi konusunda iddialı olduğumuz bir kesin. En önemli, en cazip destinasyonlardan bir tanesiyiz.
Ülkemizin hangi bölgeleri daha böyle yani yabancılar tarafından tercih edilen? Hangi bölgeleri?
Şimdi şöyle, sizin ülkeye geliş sebebinize bağlı biraz bu. Kültür turizmi için geliyorsanız İstanbul sizin için bulunmaz bir nimet. Örneğin Sultanahmet bölgesi. Sultanahmet bölgesinde kültür turizmi yapmak isteyen insanlar da, inanç turizmi için gelen çeşitli dinlerden, Hristiyanlardan veya Müslümanlardan birçok turist de Sultanahmet bölgesini tercih edebilir. Fakat siz eğer deniz turizmi için geliyorsanız yaz sezonunda örneğin Marmaris, Antalya, Bodrum, İzmir, Çeşme, buralar elbette sizin için harika destinasyonlar.
Bir de şu an siz inanç turizmi dediniz ya, bunu bir detaylı bir şekilde anlatsanız ne demek bu inanç turizmi?
Evet. Şöyle, inanç turizmi, siz bir Müslümansınız.
Aha.
Umre yapmak, umreye gitmek, hacca gitmek sizin için
Farz.
Farz, doğrudur. Dolayısıyla sizin buradan kalkıp Suudi Arabistan'a gidiyor olmanız bu inanç turizmi kapsamında değerlendirilebilir. Örneğin Musevilerin, Hristiyanların Türkiye'ye gelip kiliseleri ziyaret ediyor olması yine inanç turizmi kapsamında değerlendirilebilir.
Ülkemizin hangi illeri inanç turizmine daha yakın, daha tercih edilir?
İstanbul bu noktada başı çekiyor. İstanbul'dan hariç Edirne ve Konya'da sayılabilir.
Hı hı. Şimdi diyelim ben bir gencim ve turizm acentesini açmak istiyorum.
Hı hı.
Hangi noktalardan benim başlamam gerekiyor? Adım adım bunu anlatsak.
Öncelikle her işte olduğu gibi yapmak istediğiniz işi çok seviyor olmanız lazım. Turizm acentası, seyahat acentası açabilmek için öncelikle Türkiye'yi çok seviyor olmalısınız ki gelecek misafirlerinize, müşterilerinize, turistlere ülkenizi düzgün anlatabilin. Ülkenizi çok iyi, çok seviyor olmanız ve çok iyi tanıyor olmanız lazım. Yani prosedürler elbette var. Seyahat acentası üyesi olmanız, ofis açıyor olmanız, yanınızda rehber, kokartlı rehber veya turizm mezunu bir arkadaşın çalışması gibi bu tarz prosedürler var. Bunlar açılabilir. Ama en önemli nokta bence ülkeyi seviyor olmak, ülkeye fayda sağlamak istemek ve ülkenin kaynaklarını, işte sahil turizmi konusundaki kaynaklarımızı, inanç turizmi konusundaki durumumuzu, sağlık turizmi yapmak istiyorsanız sağlık turizmi konusundaki kaynaklarımızı, durumumuzu yakından tanıyor olmanız lazım.
Bir de en azından rehber mesleğine sahip olmak.
Doğrudur. Şöyle, kokartlı rehber...
Çünkü rehber olamazsak, evet ülkemizi seviyoruz ama rehber olamazsak ülkemizi tanımayız.
Hı hı. Kesinlikle tanıtamazsınız, ülkenizi tanıtamazsınız.
Tanımamız gerekiyor. Evet.
Kokartlı rehber olmanız veya kokartlı bir rehberi acentanızda çalıştırıyor olmanız lazım. Ülkeyi tanıtırken zaten kokartlı rehber yardımıyla tanıtmanız lazım. Çünkü en doğrusunu onlar biliyor. Çeşitli denetimlerden, sınavlardan geçtikleri için en iyi şekilde onlar anlatabilir elbette.
Hı hı. Şimdi bugün devletimiz ya da bakanlıklar turizme hangi yatırımları yapıyorlar? Çeşitleri.
Şimdi şöyle, turizme çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Sağlık turizmini zaten konuşmuştuk biliyorsunuz. Ciddi manada yatırım ve teşvikler var.
Tabii yani hastaneler.
Aynen öyle. Bunun haricinde biraz daha makro bakarsak eğer, örneğin İstanbul Havalimanı özelinde ilerleyelim.
Hı hı.
İstanbul Havalimanı şu anda dünyanın 7. büyük havalimanı.
Evet.
İstanbul Havalimanı dünyanın 7. büyük havalimanı, hava trafiği bakımından ise 2022 yılının verilerine göre dünyanın 5. büyük havalimanı oldu. 2023 yılında ülkemizin turizm alanında elde etmiş olduğu rekorlara, verilere bakarsak bu yıl içinde ilk 3'e girmeyi düşünüyoruz. Yani gireceğimizi düşünüyorum. Şimdi İstanbul Havalimanı'nın bu denli büyük olması veya transfer merkezi olması ne anlama geliyor? Bu yatırım bize turizmciler olarak ne sağlıyor? Şimdi <clears throat> İstanbul Havalimanı yapımında Cumhurbaşkanımız bu projeyi açıkladığında biz turizmciler olarak çok sevindik. Ama turizmciler olarak bile biz anlayamadık buradaki vizyonu. Şöyle anlayamadık. Bu kadar büyük bir projeye gerek var mı diye sorduk mesela kendimize. Atatürk Havalimanı yeterli miydi? Bir tık büyütülüp İstanbul Havalimanı gibi büyük bir projenin yerini alabilir miydi diye sorduk. Fakat bugün baktığımızda İstanbul Havalimanı inanılmaz dolu. Hava trafiği noktasında Avrupa'nın transfer merkezi olmayı vaat ediyordu ve gerçekten bunu beklentilerin üzerinde gerçekleştirdi. Örneğin transit uçuşu olan bir turist Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye gelmek normalde fikirleri arasında yok veya planları arasında yok. Türkiye'yi hiç tanımıyor. Fakat transfer uçağı İstanbul üzerinden geçiyor. Bu İstanbul Havalimanı'nın büyüklüğünün ve imkanlarını sağlamış olduğu bir şey. Uçağına birkaç saat var veya bir gün var diyelim. Bu süre zarfında İstanbul Havalimanı'nın büyüklüğünü görüyor, imkanlarını görüyor. Eğer bir gün varsa dışarı çıkıyor, belki bir yemek yiyor, şehri görmüş oluyor. Böylelikle bu bizim için artık potansiyel yeni turist adayı oluyor. Yani bir sonraki sefere ya burası güzelmiş, bu havalimanı böyleyse şehir de güzeldir. Veya bu yediğim yemek harika, İstanbul'a ailemle de gelebilirim düşüncesine giriyor ve dolayısıyla artık İstanbul'u bir sonraki seyahat planına ekliyor.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız böyle önden görücü vizyonuna çok sahip olan bir adam.
Evet.
Bu yüzden bugünkü İstanbul Havalimanı İstanbul'umuzu daha geliştirmeye başladı.
Kesinlikle.
Çünkü siz şu an doğru diyorsunuz, böyle transfer uçakları oluyor. Yani transfer amaçlı geliyorlar ve bazen böyle oluyor, uçakların arasında 12 saat var.
Evet. Evet.
Hatta bir gün var.
Evet.
Ve insanlar ne yapmaya başlıyor? İstanbul'a gelmeye başlıyorlar, değil mi?
Doğrudur.
Eskiden bu Atatürk Havalimanı var olduğu zamanında biz hemen şehrin içine giriyorduk.
Hı hı.
Ve insanlar İstanbul'un doğasını görmüyordular.
Hı hı.
Şimdi İstanbul Havalimanı'ndan merkeze gelmek için neredeyse bir 50 dakika gerekiyor.
Doğrudur.
Ve bu süreç içinde biz İstanbul'un güzel doğasını görüyoruz.
Evet.
Ve bu tabii ki de insanları çekiyor.
Evet.
İnsanlar neyi anlamaya başlıyor? Evet, İstanbul sadece betondan oluşan bir şehir değil. İstanbul'un büyük büyük ormanları var.
Şehrin büyüklüğünü de anlıyorlar aslında.
Evet, büyük büyük parkları var. Güzel doğası var ve inanılmaz büyük bir şehir önünden çıkıyor.
Doğrudur.
Bu yüzden bu çok doğru bir karardı. Ve biliyorsunuz ikinci etaba başlamak üzere şu an 2024'te tamamen böyle hızlı bir şekilde ilerlemeye başlayacak.
Çalışmalar devam.
Orada oteller kurulacak. Sonra böyle havalimanı için ya da oteller için niyetlenen başka binalar da, hizmet ediş binalar da devreye girecek.
Evet.
Onların inşası başlayacak ve bu neyi diyor bize? Daha da çok insanlar işe girecek.
Doğru.
Yani istihdam sağlayacak.
İstihdam sağlanacak. Hı hı.
Ciddi bir şekilde istihdamı sağlayacak ve ciddi bir şekilde döviz getirisi sağlanacak.
Getirisi. Doğru. Örneğin transfer uçağı olan yolcuları konuştuk ama halihazırda İstanbul'a gelen bir yolcu üzerinden de ilerlersek, siz İstanbul'a indiniz, İstanbul'u bilmiyorsunuz. Sizi devasa bir havalimanının karşılamasıyla küçük bir havalimanının, otogarvari bir havalimanının karşılaması elbette aynı değil.
Tabii.
Sizin görüşlerinizi değiştirir. İlk intiba biliyorsunuz çok önemli. Böyle devasa bir havalimanına inince şehre bakış açınız değişir. Yatırımcıysanız fikirleriniz olumlu yönde etkilenebilir.
Evet yani ve biz bugün hepimiz kullanıyoruz bu havalimanı ve gurur duyuyoruz.
Evet. Aynen öyle.
Yurt dışından geliyoruz ya, İstanbul'un yeni havalimanına iniyoruz.
Evet.
Kendi ata vatanımıza iniyoruz. Güzel şehrimize iniyoruz ve bu güzel havalimanı gördüğümüzde vatanımıza olan gurur, devletimize olan gurur iste isteme artıyor.
Kesinlikle. Evet.
Ve bu muhteşem, muhteşem bir duygu.
Evet. Evet.
Şimdi Antalya'ya gelelim. Antalya bugün ciddi bir turizm bölgesi.
Hı hı.
Ve orada Rusya devletinden, Beyaz Rusya'dan, Ukrayna'dan çok gelen yabancılar var.
Hı hı.
Daire satın alanlar, vatandaşlık amaçlı ya da ikamet amaçlı ve son dönemlerde böyle bir iyi değil haberlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Günebirlik daireleri kiralamaya verme.
Evet.
Sizce bu doğru mu ya da yanlış?
Şimdi günübirlik daireye kiraya verme konusu tüm dünyada, Avrupa'da ve tüm dünyada var. Turistlerin bu konuda bir alışkanlığı var. Yani bunu yadsınamaz bir gerçek bu. Türkiye'de de bir süredir bu konu var. Online platformlar üzerinden çeşitli kiralamalar yaparak kısa dönem konaklamalarını gerçekleştirebiliyorlar. Turist açısından baktığımızda ekonomik olarak ve otellere alternatif olması, lokasyon açısından uygunluk bakımından pratik gelebiliyor. Fakat ülkemizde yeterli altyapı olmadığı için, bu konuya ilişkin bir hazırlık olmadığı için ciddi sıkıntılara gebe. Ne gibi sıkıntılara gebe? Yani uzun zamandır Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy da bu konuda çalışmalar yürütüyor. Biz de çeşitli STK'lar olarak, MÜSİAD Turizm Sektör Kurulu olarak bu konuda fikirlerimizi beyan ettik, çalışmalara destek verdik. Ne gibi sıkıntılar olur dersek eğer şöyle, örneğin siz bir daireniz var, apartman dairesi. Burayı kiraya vermek istiyorsunuz. Fakat 6 aylık veya 1 yıllık kiraya vermektense günübirlik kirayı tercih ediyorsunuz. Çünkü sizin için getirisi daha fazla. Niye bir yıl kiraya verip aylık atıyorum 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira alırken almak yerine bir turiste günlüğü 100 dolara, 150 dolara kiraya vermeyesiniz ki zaten bir hafta 10 gün içerisinde bu parayı çıkartıyorsunuz. Fakat bu ne gibi sıkıntılar doğuruyor? Örneğin komşularınız açısından apartmana giren çıkan insan belli değil.
Bu komşular açısından ciddi bir sıkıntı olur. Otellerde biliyorsunuz konaklayan herkesin pasaport bilgileri Emniyet Genel Müdürlüğü sistemine bildiriliyor. Ve dolayısıyla herhangi bir turist ülkemize gümrük kapısından geçerken herhangi bir sıkıntısı olmasa dahi ülkemizde bir suça karıştıysa yakalanması var ya da bulunması gerekiyor, ifadesi alınması gerekiyor vesaire. Otelde konaklarsa onun takibi kolay oluyor, yakalanması mümkün oluyor. Fakat buralarda dediğim gibi altyapımız hazır olmadığı için Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bildirim söz konusu değil. Bu da kamu güvenliği açısından ciddi bir sıkıntı. Bu ve bunun gibi sıkıntılardan dolayı bir takım çalışmalar yürütülüyor. Yeni düzenlemeyle beraber ne olacak derseniz, yeni düzenlemeyle beraber şöyle bir şey var. Bundan sonra konaklayan herkesin bilgileri Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bildirilecek. Turizm Bakanlığı tarafından, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından denetimler yapılmak suretiyle bu daireler sertifikalandırılacak. Yani temizlik konusunda yeterli mi, personel konusunda yeterli mi, güvenlik açısından yeterli mi? Bunların hepsi değerlendirilip daireye gerekli sertifikalar verilmek suretiyle hizmet verebilecekler.
Yani bir otelleşme sistemine mi girecek bu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani otelleşmese bile Turizm Bakanlığı'nın denetimi altında olacak. Bu aslında iyi. Neden iyi? Siz bir turistsiniz, geldiniz Türkiye'ye, bir daireyi kiraladınız, fotoğrafları çok güzel fakat daireye giriyorsunuz, istediğiniz gibi değil, beklediğiniz gibi değil. Bu sizin deneyiminizi düşürüyor. Yani belki de bakış açınızı etkiliyor, turist memnuniyetini düşürüyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı burada işte denetimlerini artırarak, sertifikalandırarak bu noktada turistlerin deneyimini daha yüksek düzeye çıkartmak istiyor. Komşularınızın bu konuda rızası alınması isteniyor. Yani apartman dairesinde diğer komşularınızın bu konuda rızası yoksa eğer siz günübirlik kiralama yapamayacaksınız. Bunun haricinde biliyorsunuz kayıt dışı olduğu için bir vergi israfı da söz konusu. Eğer kayıt altına alınırsa vergi zayiatı da söz konusu olmayacak.
Gelin o zaman şu meseleyi şu an daha bir böyle detaylı bir şekilde konuşalım.
Hı hı.
Demek ki bu yanlış algılama, yani yurt dışından geliyorlar, daireleri satın alıyorlar, sonra günlük kiralamaya vermeye başlıyorlar. Bunların bunu yapmaya hakları yok. Demek ki bu yanlış düşünce. Çünkü insanlar para yatırıyor.
Doğru.
Ya tabii 200 bin dolarlık daireyi alıyorsa ya da ondan daha fazlası var. Yani daha pahalı olan daireleri var.
Hı hı.
Eğer bu daireleri alıyorlarsa demek ki bir maksatla alıyorlar.
Hı hı.
Eğer yatırımcı parasını yatırıyorsa demek ki gelecekte ne yapmak ister o?
Karşılığını almak ister.
Tabii. Ve biz bugün hayır bu yasak, bu olmaz, bu olmaz dersek yarın öbür gün bizim vatandaşlarımız da Rusya'da, Beyaz Rusya'da ya da diyelim Avrupa devletlerinde aynı sorunlarla Karşı karşıya kalacak.
Karşılaşabilir.
Çünkü bugün biliyorsunuz sosyal medyada yanlış ırkçılık var.
Evet.
Neden buraya geliyorlar? Gelmesinler. Ay dünya değişti. Artık sınırları yok.
Dünya global bir köy şu an.
Artık insan istediği yerde olabilir.
Evet.
O zaman biz bugün ne demeliyiz? Kendi Türklerimize, hayır yurt dışına çıkmayın, Almanya'ya gitmeyin, Amerika'ya gitmeyin, oraya gitmeyin, ülkenizden çıkmayın. Bunu demek yanlış.
Evet.
Ya da bazen biz <clears throat> bir ay önce Çekya Devleti'nde, Almanya'da Türkler, bizim vatandaşlarımız bir ırkçılıkla karşı karşıya geldiler.
Hı hı.
Ya bize karşı o devletlerde ırkçılık yapıldığında biz sevinmiyoruz.
Doğru.
Biz üzülüyoruz.
Doğru.
Biz de aynı şekilde davranmalıyız.
Kendimize yapılmasını istemediğimiz hiçbir şeyi karşımızdakine yapmamalıyız elbette.
Evet, doğru. Demek ki sadece bu yabancı yatırımcılar gerekirse şahs şirketini açarak ya da limited şirketini açarak bu kendi dairelerini kiraya verebilirler.
Hı hı. Zaten aynen öyle.
Bu onların hakkı.
Zaten turistlerin bu konuda bir alışkanlığı var ve büsbütün yönetimler, otoriteler büsbütün bu iş yasaktır kardeşim yapamazsınız bitti demiyor.
Aha.
Yani bunu düzene sokmak istiyor. Bunun düzene giriyor olması her taraf için iyi. İki taraf için de iyi. Sadece ev sahibi için değil, turist için de oldukça iyi. Dolayısıyla çeşitli düzenlemelerle daha sağlıklı yapılabilirse elbette daha iyidir.
Evet ve şu an ırkçılık meselesini söyledik.
Evet.
Bunu daha da böyle daha ince bir şekilde sizinle konuşmak istiyorum. Son dönemlerde sosyal medyada ırkçılık güçlendi.
Irkçılık maalesef.
Milletimize hiç ait olmayan karakterler öne çıkmaya başladı. Osmanlı döneminde burada yüzlerce milletler yaşıyordu. Ve hiç kimse birbirine ırkçılık yapmıyordu. Bu yüzden bu devlet, Osmanlı Devleti 600 yıl ayakta durdu.
Evet.
Biz bugün birbirimize ırkçılık yapmaya başlasak, çünkü ya 18. Asrı alsak, 19. Yüzyılı alsak, Gürcistan'dan, Kafkasya bölgelerinden çok göç eden milletler var. Yahudiler var, Ermeniler var. Ama artık
Hepsiyle uyum içerisinde yaşıyoruz.
bunlar Türkleşmiş. Yani Türk adlarını, soy adlarını alarak Türkleşmişler. Ve biz bugün birbirimize ırkçılık yapsak, ya ülkemizin neredeyse %60'ı, %70'i göçmen. Ben de Türkmenim, Selçuklu Türkmen. Biz de Sultan Alparslan Han'la geldik buralara. Malazgirt'in üstüyle. Biz de yabancı mıyız?
Bu yanlış.
Yanlış.
Ve böyle ırkçılı tavırlar turizm sektörünü bayağı etkiliyor. Şimdi bu etkiler hakkında konuşsak ne demek istersiniz?
Şimdi şöyle, biz Orta Doğu ağırlıklı incoming yapan bir seyahat ajantasıyız. Incoming yapan seyahat acentası ne demek? Orta Doğu'dan turiste ulaşıp, turiste Türkiye'yi anlatıp, turiste Türkiye'yi bir şekilde davet edip Türkiye'de ağırlayan seyahat acentaları, incoming yapan seyahat acentaları oluyor.
Hı hı.
Orta Doğu'dan gelen birçok misafirimiz de bu yönde bize şikayetlerini iletti. Ne yazık ki bu sezon, geçtiğimiz sezon itibariyle bu sıkıntıları sosyal medyada biz zaten gözlemliyorduk ama müşterilerimize yansıtmamaya gayret gösteriyorduk. Fakat onlar da artık girdikleri mağazalarda, AVM'lerde veya restoranlarda bu tarz davranışlarla muhatap olmak zorunda kaldılar. Anlatmaya çalıştık bunların azınlıkta olduğunu, sadece bir kısım insanın, işte karşıt görüşlü bir kısım insanın yaptığını veya bunların provoke edici davranışlar olduğunu, ülkenin geneline mal edilemeyeceğini, ülkemizin onları ağırlamaktan mutluluk duyduğunu, bizlerin onları Türkiye'de görmekten, Türkiye'yi tanıtmaktan mutluluk duyduğunu anlatmaya çalıştık. Yani ben aslında ırkçılık konusunun bu denli gündem olmasından da rahatsızım. Niye rahatsızım? Çünkü sosyal medyadaki 3-5 troll hesabın yapmış olduğu paylaşımlar, provoke edici gönderiler, ondan sonra 3-5 grubun bir araya gelip işte Orta Doğu'dan gelen misafirler şöyle, Araplar böyle, Avrupalılar şöyle dediği, yani bunun gündem olmasına da karşıyım.
Evet.
Çünkü bu bizim milletimize yakışan bir şey değil. Dediğiniz gibi Osmanlı 600 yıl boyunca birçok çeşitli ırkla birlikte ayakta kalabilmiş. Dolayısıyla bizim genlerimizde ırkçılık diye bir şey yok.
Evet.
Bunu yapan arkadaşlar azınlıkta ve dikkate değer insanlar değil. Elbette onlara karşı bir cevap vermeliyiz. Bir takım aksiyonlar almalıyız, engellemeliyiz. Ama çok gündem olacağını düşünmüyorum. Gündem olması gerektiğini düşünmüyorum.
Evet. Evet. Ben de gayrimenkul sektöründe çalışıyorum. Ve bu şu an bu ırkçılık meselesi de gayrimenkul sektöründe bayağı etkiliyor. Ben de yabancı yatırımcılara şöyle diyorum. Ya ırkçılığı yapan Türkler değil.
Evet.
Asil Türk hiçbir zaman ırkçılık yapmaz. Hiçbir zaman. Çünkü biz kendimiz Merkez Asya'dan buraya geldik. Biz kime ırkçılık yapmalıyız? Ama böyle nasıl size söyleyeyim, Türk adına, soyadına sahip olanlar gelip kendileri ya 18. yüzyılda, 19. yüzyılda buraya gelerek şimdi bunlar ırkçılık yapıyor. Ve ben de diyorum ki yani Türk milleti hiçbir zaman ırkçılık yapmaz. Diyorum ben gidin Anadolu'ya. Anadolu taraflarına gidin. Hiç kimse hiçbir zaman ırkçılık yapmaz.
Evet.
Ve şu an bizim bir iki dakikamız kaldı.
Anadolu hakkında konuşsak, Anadolu bölgesi turizm açısından bu bölge gelişir mi?
Elbette gelişir.
Çünkü potansiyeli büyük.
Evet. Anadolu bölgesi turizm açısından gelişme çok açık. İstanbul'dan belki de daha fazla açık. Niye açık? Örneğin Kapadokya bölgesi. Dünyada eşi benzeri olmayan bir bölge. Güneydoğu Anadolu bölgesi gastronomi turizmine çok açık. Doğu Anadolu hakeza o şekilde. Karadeniz ormanıyla, mavisiyle, yeşiliyle dünya turizmine örnek olabilecek bir yer. Aşağı iniyoruz Akdeniz. Akdeniz deniz turizmi. Buraların hepsi gelişir. Yeter ki oralara daha profesyonel turizm personellerini sağlayalım. Oralarda ciddi yatırım destekleri olsun. Elbette gelişir.
Teşekkürler. Yılmaz Bey, bugünkü programımıza geldiğiniz için size çok minnettarım. Baya bir verimli konuşma oldu.
Ben teşekkür ederim.
İşlerinizde üstünlük diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.